Eşimle Nefis Yemek Tarifi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda dağılan kıyır kıyır tadına baktıktan sonra herkesin tarif istediği üzümlü kurabiye tarifini hazırladım. Şimdi tarife geçelim. Herkese iyi seyirler dilerim. Kurabiyemizin hamuru için genişçe bir yoğurma kabına yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında tereyağı ekleyelim. Tercihe göre margarin de kullanabilirsiniz. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilave edelim. iki çay bardağı şeker ilave edelim. üç yumurtanın bir tanesinin sarısını üzeri için ayıralım. Kalanını ilave edip spatula yardımıyla karıştıralım. Malzemeler iyice karıştıktan sonra elediğimiz unumuzu hamurumuz ele yapışmayacak kıvama gelene kadar un ekleyip yoğuralım. bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ilave edip yoğurmaya devam edelim. Hamurumuz kıvamını aldı. Üzerine iki çay bardağı kuru üzüm ilave edip yoğurmaya devam edelim. Kurabiye hamurumuz hazır. Şimdi şekil vermeye geçebiliriz. Hazırlamış olduğumuz kurabiye hamurumuzu ikiye ayıralım. Ayırdığımız parçayı rulo yapıp ince keselim. Kestiğimiz parçayı avucumuzla biraz bastırıp fırın tepsimize alalım. Bütün hamur bitene kadar aynı işlemi uygulayalım. Kurabiyelerimiz hazır. Üzerine ayırdığımız yumurta sarısını sürelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Yaklaşık otuz otuz beş dakika fırınınızın pişirme süresine göre yeterli oluyor. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Servis tabağına almak için kurabiyelerimizin biraz dinlenmesini bekleyelim. Deneyen herkes kıvamına, lezzetine hayran kalacak. Şimdiden herkese afiyet olsun. Tarifimi umarım beğenmiştirsiniz. Şimdiden beğenip yorum yapan herkese teşekkür ederim. Tarifimi denedikten sonra yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz sağ alt köşedeki abone ol butonundan abone olabilirsiniz.